Kez daha yüzleştik. Antalya beş virgül üç ile sallandı ama bu yüzleşme bize geleceğe dair umut veren çok önemli bir deneyim de yaşattı. Depremin merkezinde olanlar bizzat yaşadığı o deneyimi. Google'ın geliştirdiği deprem uyarı sistemi. Sarsıntıdan yaklaşık bir dakika önce, çok önemli, bir dakika önce kullanıcılara haber verdi. Çok önemli bir süre. Peki sistem nasıl çalışıyor? Mesela ben aynı uyarı olası bir sarsıntıdan önce bana da gelsin istiyorsam ne yapacağım? Bilmiyorum şimdilik. Buyurun birlikte öğrenelim.
Antalya güne korkuyla uyandı. Akdeniz'de meydana gelen beş nokta üç büyüklüğündeki deprem Antalya'nın tüm ilçelerini salladı. Antalya bölgesinde Android telefon kullananlar depremden saniyeler önce hayati bir bildirim aldılar. Bu bildirim de Google'ın erken uyarı sisteminden geldi. Depremin tahmini şiddeti ve birkaç saniye sonra da gerçekleşeceği yazıyordu. Peki Google bunu nasıl yapıyor?
Her akıllı telefonda olan bir ivme ölçer e, sistemi var.
Android işletim sisteminin içine gömülü olan bu e, yazılımla beraber.
Tıpkı bir deprem istasyonu gibi telefonları kullanarak depremin ilk dalgaları telefonlara geldiği anda depremin yerini ve büyüklüğünü çok hızlı şekilde buluyor ve yıkıcı dalgalar, ikinci, üçüncü dalgalar gelmeden depremin yerini ve büyüklüğünü abonelerine bildiriyor.
Sistemin haber verme süresi